Birbirine sevgiyle bağlı, 150 bin üyesiyle bol kazançlı, çok şanslı, büyük bir aileyiz. Kazançlı hayat tarzına sahip olabileceğiniz bu büyük aileye katılmak çok kolay. İşte Ayşe Hanım. O da kazançlı hayat tarzı için Modellife ailesine katıldı. Artık taş atıp kolu yorulmadan dört koldan kazanç sağlayabilecek. Satışlarından elde ettiği sıcak kârı, ekiplerinden elde ettiği ekip primleri, kariyer sisteminde kazandığı kariyer bonusları, ekiplerinin ulaştığı kariyerlerden kazandığı performans bonusları. İlk kazanç kaynağı satışlardan elde edilen sıcak kâr. Ayşe Hanım, Modellife kataloğundaki şık, kaliteli, ekonomik ev giyim ve iç giyim ürünlerinden her 100 liralık ürünü 135 liraya satarak 35 lira kâr elde edecek. İkinci kazanç kaynağı, ekiplerden elde edilen ekip primleri. Kazancını daha da artırmak isteyen Ayşe Hanım, ekibini büyütebilir. Çünkü ekibine dahil ettiği her üyenin satışlarından seviyesine göre ekip primleri kazanır. Birinci seviyedeki ekibinden %5, ikinciden %4, üçüncüden %3 şeklinde 10 seviyeli kazanç sisteminde %17.5'e varan oranda ekip primi kazanır. Üçüncü kazanç kaynağı kariyer sisteminde kazanılan kariyer bonusları. Ayşe Hanım kazancını daha da yükseltmek isterse Model Life'da kariyer yapabilir. Kariyer basamaklarını tırmanırken kazandığı her yeni kariyerde sistem bonusu kazanır. Modellife sistemine kayıtlı olan üyeler satış yaptıklarında artık temsilci unvanını alır. Birinci kademe üyelerinden 3 kişinin satış yapmasını sağlayan temsilci, takım öncüsü unvanıyla ilk kariyerini alır. Satış kârı ve ekip primine ilaveten bu kariyere ulaştığı ilk ay için 20 lira kariyer bonusu kazanır. Birinci kademe üyelerinden 2 kişinin takım öncüsü olmasını sağlayan menajer unvanı ve 40 lira kariyer bonusu, birinci kademe üyelerinden 2 kişinin menajer veya bir kişinin menajer, bir kişinin danışman olmasını sağlayan danışman unvanı ve 60 lira kariyer bonusu, birinci kademe üyelerinden 2 kişinin danışman veya bir kişinin danışman, bir kişinin sponsor olmasını sağlayan sponsor unvanı ve 100 lira kariyer bonusu, birinci kademe üyelerinden 2 kişinin sponsor veya bir kişinin sponsor, bir kişinin lider olmasını sağlayan lider unvanı ve 150 lira kariyer bonusu kazanır. Aynı sistemle kariyer almaya devam eden üyeler, liderlikten direktör, inci direktör, platin direktör, elmas direktör, koordinatör basamaklarını tırmanarak genel koordinatörlüğe ulaşabilir, 5000 liraya varan kariyer bonusu alabilir. Koordinatör ve genel koordinatörlere sigorta ve araç desteği de verilir.
Ekiplerin ulaştığı kariyerlerden kazanılan performans bonusları. Modellife sistemine dahil ettiğiniz kişiler her yeni kariyer kazandıklarında performans bonusu kazanabilirsiniz. Ayşe Hanım da kariyerini yükselten iki birinci kademe üyesi haricinde yeni kariyer alan her üye için tek seferlik performans bonusu kazanacak. Örneğin Ayşe Hanım lider olduğu bu ay fatura tutarı 300 liralık satışından 105 lira satış karı, 10 kademeli ekibinin satışlarından 2800 lira ekip primi ve iki kişiyi sponsor yaparak lider unvanı aldığı için 150 lira kariyer bonusu kazandı. Ayrıca birinci kademe ekibinden bu ay yeni kariyer kazanan 3 danışman, 5 menajer ve 8 takım öncüsü sayesinde hak ettiği 380 lira performans bonusu ile toplam 3435 lira aylık gelir sağladı. Siz de büyük Modellife ailesine katılın, kazançlı hayatın keyfini sürün. Modellife.